Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontu hesabı. Hadi gelin dersimize şöyle bir giriş yapalım. yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontu hesabı düzenleyici bir hesaptır. Dönem varlıkların arasında yer alır, belirli hesapların, yer, belirli hesapların arasında yer alır. Fakat borç kalanı hesapların arasında yer almasına rağmen alacak bakiyesi verir. Neden? Başta da dediğimiz gibi düzenleyici bir hesaptır. Aktifi düzenleyen pasif hesaptır. yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontu hesabı dönem sonunda bilançoda senetli alacakların tasarruf değeri ile gösterilmesi halinde nominal değer, değer ile peşin değer arasındaki fark, bir başka deyişle alacak senetleri için ayrılan reeskontların izlenmesinde kullanılan hesaptır. Burada da belirttiğimiz gibi pasif karakterli bir hesaptır. Yani ne demek istiyor burada? İlk önce e, bu hesap tasarruf değeriyle değerlendirilmesi lazım. Tasarruf değeriyle değerlendirmede kurumlar nelerdir? Bankalar, bankerler, sigorta şirketleri, bunların hepsi tasarruf değeriyle değerlendirmek zorunda ve bu hesapları kullanmak zorunda. Diğer e, şirketler herhangi bir e, değeri değerlendirebilirler. İşleyişi nasıl? Arkadaşlar bu konu özellikle birazcık e, ezber bir konu. Mutlaka aklınızda tutulması lazım ve sorularda da en çok gelen, karşınıza gelen konulardan bir tanesi olacaktır. K P S S olsun, S M M olsun mutlaka bu sorular size sorulacaktır. yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontu hesabının işleyişi, hesaplanan reeskont tutarları bu hesabı alacak olarak kaydedilir. altı yüz elli yedi reeskont faiz giderinin hesabının borcuna kaydedilir. Böylece alacak senetleri bilançoda peşin değerinde gösterilmiş olur. yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontu hesabı izleyen dönemde altı yüz kırk iki reeskont faiz geliri hesabı ile kapatılır. Hadi bakalım örneklerle bunu ne demek istediğini bir açıklayalım size. Şimdi örneğimiz nedir? Dönem sonu tarihi itibariyle yüz yirmi bir alacak senetleri hesabının borç kalanı otuz yedi bin T L yapılan hesaplamada alacak senedin tasarruf değerinin ise otuz altı bin iki yüz T L olarak görülmüştür. Şimdi burada bir e, tasarruf değeri var. Tasarruf değeri neydi arkadaşlar? Dönem sonunda bilanço senetli alacakların tasarruf değeriyle gösterilmesi halinde nominal değer ile peşin değer arasındaki fark. Yani burada şimdi bu aradaki farkı bulacağız. Bizim yüz yirmi bir alacak senetlerin borç kalanı ne kadarmış? otuz yedi bin lira.
Tasarruf değeri ne kadarmış peki? otuz altı bin iki yüz lira. Aradaki fark ne kadar? otuz yedi bin eksi otuz altı bin iki yüz. Aradaki fark sekiz yüz lira. İşte bu aradaki fark bizim tasarruf değerimizi gösteriyor. Yani otuz bir on iki iki bin yirmi bizim özel bir dönemimizdi. Yani dönem sonu hesabımızdı. Ne demiştik burada? İlk önce e, yüz yirmi iki alacak senetleri, yüz yirmi iki alacak senetlerini alacaklandırıyoruz. Reeskont hesabını alacaklandırıyoruz. Buraya ne yazıyoruz? Buraya arkadaşlar burada da dediğimiz gibi altı yüz elli yedi reeskont faiz giderleri hesabını borcuna kaydedilir. Yani burada ne diyor? Hesaplanan reeskont tutarı. Biz burada reeskont tutarını hesapladık. Gördüğünüz gibi sekiz yüz, aradaki fark sekiz yüz lira çıktı. Hesapladıktan sonra alacak olarak kaydedin. Yani yüz yirmi iki alacak senetleri reeskont hesabını alacak olarak kaydet diyor. Biz de bunu kaydettik. E bunun karşılığında da altı yüz elli yedi reeskont faiz gideri hesabını da borcuna kaydet diyor. sekiz yüz lira. Yani sorularda özellikle tasarruf değeri kelimesi geçtiği andan itibaren aklınıza yüz yirmi iki alacak senetleri reeskonto hesabı gelsin. Aynı zamanda da bunun karşılığı olarak da altı yüz elli yedi reeskont faiz gideri hesabı gelsin. Fakat tarihler önemlidir. Bunu özellikle söylerler zaten. Dönem sonunda yapacağımız işlem budur. Peki. Böylece alacak senetleri reeskontu peşin değerinde biz bunu göstermiş olduk. Daha sonra ilerleyen dönemlerde nasıl bir işlem yapacağız? İlerleyen dönemlerde ise bunun tam tersini yapacağız. Yani ne demiştik burada? yüz yirmi iki alacak senetleri reeskonto hesabı izleyen dönemde, yani sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir döneminde altı yüz kırk yedi reeskont faiz gelirleri hesabı ile kapatılır. Gelirler her zaman alacaktan arttığı için alacak çalışır. Bu sefer yüz yirmi iki alacak senetleri reeskonto hesabını borçlandırarak kapatıyoruz.
Böylelikle hesabımızı kapatmış olduk. Ben ne demek istiyor burada? Bu ezber. Yok, kesinlikle fix bir şekilde ezberleyeceksiniz. Yapacak çaremiz yok. Özellikle ben bunu yazdım ki daha çok aklınızda dursun diye. yüz yirmi iki alacak senetleri reeskonto hesabımız bizim düzenleyici hesaplarımızdır. Pasif karakterli bir hesaptır. Yani borç kalan hesaplar arasında yer almasına rağmen her zaman alacak bakiyesi verir ve aktifi düzenleyen pasif hesaptır. Tasarruf kelimesini duyduğunuz andan itibaren aklınıza yüz yirmi iki alacak senetleri reeskonto hesabı gelsin. Dönem sonunda bilançoda senetler alacakların tasarruf değeriyle, burada dönem sonunu yapmıştık, gösterilmesi halinde nominal değer ile peşin değer arasındaki fark, yani nominal değer ile peşin değer arasındaki bu fark bizim tasarruf değerimizdir. Ve bunu da bilançolarda hangi kalemlerde gösterdik? Bunu bilançolarda hangi kalemlerde gösterdik? Şöyle söyleyeyim. Hesaplanan reeskont tutarları bu hesapta alacak olarak kaydedilir. Biz bunu dönem sonu itibariyle alacak sonunda kaydettik ve karşılığında gider yazmamız lazımdı. O hangi giderdi? altı yüz elli yedi reeskont faiz gideriydi. Bunu izleyen dönemde ise ters kayıt yaparak kapattık. Yani sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde ise yüz yirmi iki alacak senetleri ve eskontunu borçlandırdık. E bu sefer bunu gelire dönüştürmek zorundayız. altı yüz kırk yedi reeskont faiz geliri hesaplarını alacaklandırarak hesabımızı böylelikle kapatmış olduk. yüz yirmi iki alacak reeskont hesabımız bu kadardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.